Ne oldu?
Uyku tutmadı.
Vur vur. Aa, mesaj geldi. Bekliyorum. Gelmeyecek misin? Gelmeyecek.
Baba dur ya, kız uyuyor.
Gel bak gel gel. Ah.
Aa, benim tutulmuş ha.
Mükellef bir kahvaltı masası hazırladım. Kız hep böyle yediğimizi zannetsin, tamam mı?
Şişt, sakin, sessiz baba tamam.
Tamam.
Biz yiyelim gel.
Aa, günaydın.
Günaydın kızım, günaydın.
Ay Feridun amcacığım var ya, senin bu oğlun hiç içmeyi bilmiyor. Dün gece dükkana geldi, bu küfelik oldu. Yani ben de bıraksam dükkanda yatacak ama sen merak edersin diye aldım bunu buraya taşıdım. Ama tabii cüsse malum, belim tutuldu, mahvoldum. Biraz soluklanayım derken uyuyakalmışım, kusura bakma.
Sağ olasın Ateş kız, eline sağlık.
Aynen baba. Ellerine sağlık vallahi.
Bu akşam kim nerede?
Vallahi ben sendeyim baba. Since 1983 yani.
Sana sormadık biz. Genelde herkes evde toplanıyormuş. Sen de dükkanı açmazsın bugün. Akşam bize gelirsin.
Ha yok Feridun amca, onu yapamam. Abimi yılbaşı gecesi yalnız bırakmayayım.
Canım o da gelsin bize.
Ya baba ya.
Dur. Benim torun nerede? Hem senin abin niye böyle yalnız kalıyor?
Kaan Eskişehir anneannesine gidiyor.
Babasını bırakıyor Kaan'a. Vay anasını. Bütün seyahat planlarını iptal ediyorum. Onlar da bu akşam burada olacaklar.
Nasıl olacakmış o iş?
Yapayım da görürsün. Hadi buyurun, afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.